Sabah duş aldığım için işte yüzümü e, yıkamıştım. E, nemlendiricimi de sürdüm. Şimdi güneş kremimi süreceğim. Ardından işte kapatıcı rimel sürüp çıkacağım hızlıca. Öyle bir de eşofmanla bluz giyerim diye düşünüyorum. Öyle bir sohbet edeyim böyle kendi kendime konuştuğum. Böyle bayağı koşuşturmacı bir koşuşturmacalı bir koşuşturmacalı bir gün olacak. İşte sabah kalktım. Neyse onları anlatırım zaten. Zaten <laughs> konuşamıyorum. Neyse onları anlatırım zaten. Şimdi hızlıca hazırlanıp çıkmam lazım. Hello. Şimdi işe gideceğim. O yüzden hızlıca hazırlanmam gerekiyor. Bir de bugün bir, iki, üç, dört, dört tane sivilcem var. Hello. Şimdi ben geldim eve geri. Neden geldiğimi açıklıyorum. Şimdi hava o kadar sıcaktı ki. Böyle aşırı sıcaktı. Ben de e, mont ve sivitle çıkmıştım. Ve hani böyle şey diyorum. İlk çıktım böyle aşırı sıcaktı. Dedim hani tamam hani akşam soğur işte ona göre şey yaparım falan. No. Yani o kadar sıcaktı ki hava soğusa yine sıcak olacak. Yani böyle tam Mayıs havası diyecektim. Zaten Mayıs'ta olduğumuz aklıma geldi. Neyse ben şimdi eve hem eşyaları bırakmaya hem de bulaşık makinesini boşaltmaya geldim. Ee, saçım da çok güzel oldu bugün. Şimdi geri çıkacağım ama saçımı örsem mi? Onu düşünüyorum. Saçımı örsem mi? Öreyim bence benim kesin çünkü dışarıya çıkınca yine ruhum sıkılır. Öyle. Şimdi ben bir şey diyecektim. Bugün biraz yoğun bir gün. Şimdi çıkıp kuaföre gideceğim. Hafta sonu Tokat'a gideceğim için. Ee, kuaföre gideceğim bugün. İşte ancak giderim. Sivilce sayım arttı yani. Ee, gittikçe artıyor bu sayı. Gittikçe beni rahatsız ediyor. Darlanacağım yani. Az kaldı. Şimdi ben, ben de saçımı örme e, özürlüsüyüm. E, öremiyorum zaten. Ama kalsın böyle. Sivilcelerimi görüyorsunuz değil mi? Buralarda çıktı bir ton. Şimdi ne zaman geleceğimi kestiremediğim için ne onun ismi yine sivitimi giydim yani. Hani çıkamam. Yani üşürsem geri dönüşü yok ama hani terlersem hani çıkartabilirim o yüzden. Bir de şey benim tırnak yüzeylerim aşırı geniş yani. Böyle levha gibi oluyorlar. O yüzden bu akşam ojelerimi çıkartıp törpüleyip şekil vermek istiyorum. Yani çünkü hani hakikaten kocaman levha levha. Levha gibi oluyor şimdi. Bir de yamuk yumuk. Tırnaklarım yamuk uzuyor benim. Çünkü küçükken hani kalem tutuşumdan işte sivilcelerimi sıkmamdan veyahut da bir şeyleri öyle tutmaya alışkın olduğumdan hani tırnak yüzeylerim öyle biraz.
Yani o yüzden törpüleyeceğim akşam. Hani hem kendileri yamuk zaten hem de levha gibi oluyorlar. Özellikle baş parmaklarım ve bana mı öyle geliyor? Şu an daha düzgün çünkü. Bilmiyorum işte her türlü törpüleyeceğim. Bir de benim aklımda birkaç tane daha video fikri var. Yani ben bunu genellikle çok videomda söylüyorum. Ama sonra not almadığım için unutuyorum. Şimdi not alacağım, kenara yazacağım. Bunları unutmam belki diye. Ee, öyle. Şimdi arkadaşlar ben bu videoyu editliyordum. Fark ettim ki hem burada anlatacağım deyip anlatmamışım. Hem de ilerisinde anlatmadığımı fark edip kendime kızıp ama yine anlatmamışım. Dolayısıyla şimdi editlerken bari o gün ne yaptığımı anlatayım. Öyle çok anlatacağım anlatacağım deyip anlatmadığım için kızdıktan sonra geçirdiğim gün o kadar basit ki yani. O yüzden çok bir şey beklediyseniz kusura bakmayın gerçekten ama o gün sadece biraz ders çalıştım. İşe gittim geldim. Ondan sonra gittim aylığımı aldım. Ondan sonra hafta sonu Tokat'a gideceğim için e, gittim. Kuaföre gittim. Yani bu kadardı tamamen. Ama sanki devlet meselesi çözmüşüm gibi bir tribe girmişim ve anlatmadığım için falan sinirlenmişim. Neyse kısaca böyle bir gün geçirmiştim halbuki. Ama biraz polemik <laughs> yapmışım benim e, e, derdoluk seviyem. Böyle arkadaşlar evet. E, devamlı da tekrar kızdığımı göreceksiniz. Bir yerde de sansür yaptım. Evet. Kendimi tebrik ediyorum. Artık sansür editleyebiliyorum. Hello herkese günaydın. Şu an ben okula gideceğim bugün. O yüzden hazırlanmaya çalışıyorum. Güya sekiz buçukta çıkacaktım. Saat şu an dokuzu çeyrek geçiyor. Ee, öyle bir saçma sapan durumlar oldu. Eşyalarımı toplayıp çıkacağım. Güya ben bir de evden de yemek götürecektim. O da yalan oldu yani mis gibi. Aslında yeni bir kitaba başlamak istiyordum ama sonra e, aklıma alıp alıp yani başlayıp başlayıp bitirmediğim kitaplar geldi. Dolayısıyla öyle saçma sapan. Bir de ışığı açmışım. Niye böyle bir şey yaptım bilmiyorum. Gloss sürecektim. Kalem kutumu alacağım. Hazırlanıyorum. Ee, çantamı falan hazırlamaya çalışıyorum şu anda. Ama iPad kalemimi bir yere... Heh, tamam buldum. Bilgisayarım. Bilgisayar çantam. Şarj aletleri. Benim iPad'im iPad Air bir, o yüzden kalem olmuyor yani. Şu an Air beş var ya, iki bin on ikide mi iki bin on üçte mi ne Air bir launch edildi. O da benim iPad'im. Neyse onun kalemi böyle bir şey. Onu kullanıyorum. İnşallah beni bir, birkaç ay daha idare eder de sonra değiştirmeyi düşünüyorum. Şimdi tokam AirPods'umu aldım. Törpümü aldım. Kalem kutumu alsam mı? Kalem işim. Yok, çok ger gergo oldu. Gloss'umu sürelim. Bu Licht'in kakao herhalde, aynen. Kakaosu. Saçımı da açık bıraktım ama inşallah üstüm gloss olmaz saçım yani. Kokusu sirke gibi olmuş. Ben bundan tiksindim. Bu evde kalsın, ben Kiko, Kiko Gloss'umdan devam edeceğim. Bu da yirmi numara. Adını ne bilmiyorum. Adı yazmıyor.
Bunun tadı güzel ama bunun tadı da sim gibi. Yani hiçbir şey beğenmeyen o kişi olarak saçımı da toplayayım da. Şimdi dışarıda hava nasıl hiçbir fikrim yok. Malum dün başıma gelenden sonra ne yapsam bilemedim. Yine sivitimi giydim. Yani akşam geç geleceğim çünkü işe gideceğim. Dolayısıyla ne yapsam onu düşünüyorum şu anda. Montumu alayım herhalde yanıma. Çünkü dün akşam işte geç saatlerde bayağı hani e, soğuktu. Çünkü dün akşam kahve içmeye çıkmıştım. Dolayısıyla muhtemelen soğuyacak yine. O yüzden alayım ben yine montumu. Belki giy- yani şey çıkartırım üstümü. Yani ben bu çantanın maşallah değil mi bu kadar şey alabilmesine inanamıyorum yani. E, fiyat performans ürünü kesinlikle. Boyner'den aldım ben. Ba- mağazası yani Moy Boyner'in Boyner'in mağazasından aldım. Ama internette aha tırnağımızda dakika bir gol bir törpüye ihtiyacımız oldu. Ee, dün akşam tırnaklarımı şey yapamadım, değiştiremedim. Ah tırnağımı deyip yaptığı tüm işi bırakan o kişi. Neyse Boyner'in mağazasından aldım ben. Ama yani çok garip bir şekilde Boyner'in internet sitesinde daha ucuzu tabii ki. Yani ben orada biraz kazıklanmış oldum. Yani iki yüz liraya aldım ben. İşte puanımı falan kullandım. yüz kırka falan düştü. iki yüz on küsürdü. Ta geçen sene bu arada. O yüzden çok detay fiyat hatırlamıyorum. Ee, işte dolayısıyla şey oldu ondan sonra. Sen söyle arkadaş. Ee, işte şey oldu. Sonra bir baktık internetten. İşte iki, yetmiş liraymış. Şu anda internette iki yüz lira. Meh. Neyse ben çok kullanışlı çantamdan çok memnunum. Bu da diğer çantam. Bunu da Boyner'den aldım. Ben Boyner'in kölesiyim arkadaşlar. Ee, Boyner'den alıyorum hep çantalarımı ya da Beymen'den. Zaten hani kampanyalı olmadıkça çanta almıyorum. İndirime girmedikçe. Öyle bir şeyim var. Yani nasıl desem. Gerçi aldım. Ama mesela son iki çantamı Network'ten aldım ve Network'e göre gerçekten çok uygun fiyatlara aldım. Dolayısıyla kampanyadan aldım. İşte ikinci ürüne yüzde yetmiş vardı. İşte ikinci ürüne yüzde altmış vardı birinde. Diğerinde ikinci üründe yüzde yetmiş vardı. Ee, o kampanyaları kampanyalardan yararlanarak aldım onları. Ee, işte bayağı da memnunum iki çantamdan da. Ondan önce bu çantayı almıştım. Birkaç tane da ben bayağı çanta alıyorum ya. Yani hep çanta alıyorum. Bir de ayakkabı. Ayakkabı almam lazım. Gerçi bir süredir ayakkabı almadım. Ocaktan beri ayakkabı almadım ama olsun. Şimdi montumu da yanıma alacağım ne olur ne olmaz diye. Güneş kremimizi sürmeyi... Şimdi hava kapalı da açık da olsa, kış da yaz da olsun. Ben okula gideceğim dokuz buçuk saat şu anda. on bir gibi, dokuz buçuk olmuştur yani ben çıkana kadar dokuz buçuk olur. İşte on bir gibi varsam ben okula. ikiye kadar ders çalışsam, patolojiyi bitirsem inşallah Allah'ım. İki slaytım kaldı, üç saatte biter inşallah.
Ya şimdi hava güllük gülistanlık, ben mont giyiyorum. Ya böyle saçma iş olabilir mi ya? Ya böyle saçma iş. iş. Benim kot ceket de almam gerekiyor ya. Of, bir yine bir ton alışveriş çıktı ya. Yine bir ton masraf çıktı ya. Bu arada makyajın normal ışıkta e, ve güneş ışığındaki farklı duruşunu bir tek ben mi görüyorum? Bu sabah sabah çok konuştum. Zaten dün de videoda ne yapacağımı, ne yaptığımı anlatacağım demiştim. Atmışım. Benim çıkmış yukarıdan. Fit check de yapalım arkadaşlar. Ee, içimde çok güzel bir crop var. Böyle çizgili zaten görülüyor. Altımda işte jean var. Air Force'larım ve bir elli boyum. Evet, saçım yalnız çok komik oldu. Onu ben bir düzelteyim. Bugün de keyfim yerinde çok şükür elhamdülillah. Elhamdülillah çok şükür. Keyfim yerinde yani. Bugün keyfimi sadece, büyük laf konuşmayayım da, bugün ders çalış, derste çalışabilirsem, kütüphanede e, patolojiyi bitirebilirsem, iyi ki mont giymişim. İşte kütüphanede de, de patolojiyi bitirebilirsem bugün güzel bir gün olacak. İşe gideceğim, işte ders çalışmış olacağım. Gelince pulmonary disease çalışırsam o da güzel olacak. Yani böyle bir plan yaptım kafamda. Yani